Seni ister canım ya Resulallah, bir sensin sultanım ya Habiballah. Şefaat eyle bu aciz mücrime, çoğaldı isyanım ya Habiballah. Şefaat eyle bu aciz mücrime, çoğaldı isyanım ya Habiballah. Nurlar yar ravzasına, o kubbe-i hadrasına, yanıyoruz sevdasına. Ahmet'im, Mahmud'um, Nur Muhammed Mustafa, Ahmet'im, Mahmud'um, Muhammedül Eminim. Ben bülbülü zarım, sen eyle medet, bu yüzden figanım ya Resulallah. Hasretle beklerim vuslat demini, hiç dinmez hicranım ya Nebi Allah. Hasretle beklerim vuslat demini, hiç dinmez hicranım ya Nebi Allah. Nurlar yar ravzasına, o kubbe-i hadrasına, yanıyoruz sevdasına. Ahmet'im, Mahmud'um, Nur Muhammed Mustafa, Ahmet'im, Mahmud'um, Muhammedül Eminim.